yüzde elli oranında talep etmiş olduğu toplu taşıma ücret tarifelerinin güncellenmesi teklifi komisyonda değerlendirildi. Yapılan görüşmeler neticesinde mevcutta şehir içerisinde yirmi T L olan şehir içi tam tarifesi yirmi yedi T L'ye, öğrenci ücreti ise on dört T L olan ücret on yedi buçuk T L'ye. Burada yine Büyükşehir Belediye'mizin desteklemesi yine öğrenciler adına devam edecek, öğretmen altmış yaşta kapsıyor. Burada da on üç buçuk T L olarak on T L çekilen ücret on üç buçuk T L olarak çekilmeye başlanacak. Abonman tarifemizde yedi yetmiş beş olan tarifemizde öğrenci indirim, öğretmen ve altmış yaşın kullandığı tarife, bu da yedi yetmiş beş olan tarife on T L olarak güncellenerek iki bin yirmi beş yılında uygulamaya konulacak başkanım. İlçelerde aynı oranda artış yapıldığı zaman Karamürsel, Gölcük, Körfez, Başiskele, Kartepe ilçelerimizde de yüzde otuz beş oranında güncelleme yapıldı. Buradaki tam tarifeler de bu şekilde. İndirimli tarifeleri de yüzde altmış beş oranında güncellenecek tarifede. Şehir içerisindeki tramvay hizmetimizde on yedi olan tam ücreti, on yedi T L olan tam ücret yirmi üç T L olarak güncellendi. İndirim tarifesi de on liradan on üç buçuk T L'ye çıkartıldı. Deniz ulaşım tarifemiz yirmi dört lira olan tam ücret otuz iki liraya, indirimli ücret on sekiz liradan yirmi dört liraya, abonman ücreti on iki liradan on altı liraya çıkartılmış oldu yeni güncellemeyle.
Bakanlığımızın görüşü var mı? Uygunsa hayırlı olsun şehrimize inşallah. Kazasız, dertsiz, afetsiz günler temenni ediyoruz. Tabii şehrimizde e, otobüs işletmeleri ve diğer kuruluşların talepleri doğrultusunda yeni uygulamaya inşallah bugünkü U K M kararıyla gerçekleştirmeye ve başlamış olacağız. Şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Bu çerçevede tabii ki sadece e, ücret artışlarıyla ilgili değil, hizmet kalitesinin artmasıyla ilgili de tüm kooperatiflerle de çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Teşekkür ediyoruz.
Ee, öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Hayırlı olsun.
Karara bağlandı.
Evet.
Fakat e, zam talebi yüzde elli idi. yüzde otuz beş olarak gerçekleşti.
Evet.
Bu konu hakkında görüşlerinizi.
Şimdi şöyle, tabii bizim Oda ve e, Kooperatifler Birliği olarak müracaatımız yüzde elli idi. Ama tabii sonuçta baktığınızda gerçekten ciddi anlamda işletme giderleri var. Yani bu sadece motorinle falan değil ama diğer sanayi kısmı, bugün onları koysak işte vergilerde biliyorsunuz yüzde kırk üç oranında devletimizin yapmış olduğu artışlar var. Bunlar bandrol, araç muayeneleri. En önemli şey yani geçen sene dokuz bin lira yaptığımız zorunlu trafik sigortası ama maalesef bugün otuz bin, kırk bin, elli bin lira rakamlarını buldu. Dolayısıyla giderlerde çok afaki bir artış var. Tabii bu artışlar ister istemez bizim tabii tek geçimimiz, yani insan taşıyoruz. Onun haricinde başka bir gelirimiz yok. E, ücretlere artmasıyla alakalı talebimiz oldu. Evet doğrudur. yüzde elli oldu, oldu, oldu. Ama alınan bu yüzde otuz beşlik zam tabii diğer illerde de hemen hemen büyük şehirlerde de aynı oranda var ama bizim burada en önemli şey sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız bize aradaki işte desteğini devam ediyor. En önemli Konu bizim için o aslında. Biraz daha vatandaşa külfet yüklemeden hem vatandaşını hem de esnafını bu anlamda koruyarak böyle bir oran belirlendi. Öncelikle bu oranın tabii ki bu orana karşı gelecek vatandaşlarımız da vardır. Ben kendilerine de hak veriyorum. Ama maalesef şartlar öyle bir duruma geldi ki artık yani bir şekilde yürüyebilmeniz için bunun olması olmazsa olmaz bir elzem oldu artık. Bu o yüzden başta esnafımıza hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Artık vatandaşımız da onlar da haklı ama işte bizim de yapacak bir şeyimiz yok yani.